Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu çok merak edilen motifimin göbek kısmını, yani bu kısmını anlatmıştım. Şimdi çevresini birlikte yapalım. Evet, şimdi bize gerekli olan şöyle bir göbek çevirmemiz ve bir misinamız, ipliğimiz. Biraz sıkıntılı bir <laughs> yapım aşaması arkadaşlar. Misinamızı bu şekilde tutturuyoruz. Misinanın bu kısmını biraz uzun bırakıyorum ben. Şu motifler şu şekilde yapacağım. Beni engellemesin. Şimdi bu motifin biraz çoğaltmak için, sayısını arttırmak için püf noktamız, burayı sıkı tutacağız arkadaşlar. Tutmazsak misina çıkabilir. Şu şekilde bunu da buradan şu misinayı ben tutuyorum. Çünkü misinaya zürafa gideceğiz. Evet. Biraz sıkıntılı oluyor. Şu şekilde. İki tane zürafa yapıyoruz. 1, 2. Sonra şuraya birleştiriyoruz. Tek dolama tekniği bu misinada pek hoş durmuyor. Yani ben sevmedim. Bilmiyorum, belki siz seversiniz. Çift dolama tekniği daha tok ve daha dik durmasını sağlıyor. Misinadan çok bu dolama tekniği birazcık motifi dik tutuyor bence. Tek dolama denedim, zayıf oldu. Hoşuma gitmedi. Şu şekilde. Bu sırayı biraz ilerletelim. Sonra ben tamamlayıp geleceğim.
Bu zürafayı çekerken yalnız asılı tutmamız gerekiyor asılırken. Çünkü şu şekilde, neyse burayı sıkıştırdım ben, şurada göstereyim. Bunu bu şekilde tutmazsak arkadaşlar, bu şekilde tutmazsak olacak olanı göstereyim ben size. Bu. Ve bu düzeni düzeltebilmek için çok böyle bazen motifi bile bozabiliyoruz yani. Bunu sürekli şu şekilde basıp tutmanız gerekiyor. Şöyle parmağınızın altından bırakmayın. Bakın orada bırakıp da yapma şeklim zürafayı bile değiştirdi. Biraz sıkıntılı ama sonucu güzel. Şu şekilde iki tane daha yapıp tamamlayıp geleceğim. Şimdi ben tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben sırayı tamamladım. Geldim. Şimdi ikinci sıramıza yine misinamızı kesmeden geçiş yapıyoruz. Bu motifin tamamında çift dolama yapıyoruz. Misinamın numarasını soran çok oldu. İnanın bilmiyorum misinanın numarasını. Ben aldığımda numarası falan yoktu. Şekillenen misina diye almıştım ben onu. Çok eski. Ama iplerim Altın Başak 70 numara. Altın Başak 50 numara. Zaten motifin göbek kısmını anlatırken gerekli malzemeyi söyledim.
Evet, bu sırayı da bu şekilde her zürafaya batıyoruz. Hepsini yapıyoruz. Burada tutmasak da bir sakıncası yok. Ama bunu yaparken de şu kısmı esnetmemek için bu şekilde esnememesi için şöyle asılırsak esner, çekilir. Bunu yapmamak için de bunu da bu şekilde tutacağız. Şuralarda rahat hareket edebilirsiniz ama bu iki sırada bu kısımlarda rahat hareket edemiyoruz maalesef. Bunu asılırken sürekli burayı tutmamız gerekiyor bu şekilde. Tutmazsak ben asılınca göstereceğim size nasıl olacak. Ama o bir şey <laughs> olmadı. Olduğu zaman tutma. İşte tutmazsak arkadaşlar bakın bu görüntü oluyor. Bu da tamamen misinanın çekilmesi ve motifin dengesini kaybetmesidir. O yüzden biraz özen gösterilecek bir motif. Biraz bugün kekeliyorum konuşurken. <laughs> Neden bilmiyorum. Şöyle biraz aydınlatayım. Evet, bu sırayı da ben bu şekilde tamamlayıp geleyim. Şey olmasın çok fazla. Gerçi detayları da söylüyorum ama yine biraz daha. Ben zaten şimdi şunu alayım. Şu kısmı yapacağım. Yaklaştırayım. Bu kısmı yapacağım bu şekilde. Çünkü bu kısımda yaptığımız aynı işlemi buraya da yapacağız. O yüzden çok fazla uzun bir video olsun istemiyorum. Yine istenirse hani tekrar orasına da ayrı bir video çekerim.
Umarım faydam olur sizlere. Çift zürafa gidersek kesinlikle ütüye bile gerek yok. Hani ütülenmedi bu motifler. Temizlikler <laughs> yapılmadı ama şöyle yapıldığı zaman bile kalıp gibi kalabiliyor. Çift dolandığı için. Şurada bir ipimiz var. Misina ile birlikte <clears throat> pardon, ip yürütmüyoruz çünkü gerçekten hoş durmuyor. Denedim. Misinanın yanına ip koydum. Hani misina fazla gözükmesin gibisinden. Hoş olmadı. Böyle tuhaf, daha bir kaba oldu. Ben bu püf noktaları bulana kadar 4-5 motif heba ettim. Açıkçası <laughs> doğruyu söylemek gerekirse biraz uğraştırdı beni. Bilhassa göbek kısmı. İlk sırada misinayı sıkı tutuyoruz. İkinci sırada misina ile birlikte zürafayı tutuyoruz. Şey olmasın, motifi bozmasın diye. Şarkılar da.
Evet, ikinci sıramızı da bitirdik. Tamamlayıp gelecektim ama arada püf noktalarında söylemek istedim. Aklıma geldikçe söylüyorum. Yine misinamızı hiç kesmeden biz bunu bu şekilde üzerine gideceğiz. Burada asılabiliriz istediğimiz gibi. İpimi değiştireyim. Hemen geliyorum. Evet, ipimi ekledim. Geldim. Biraz. Bu işlemi yapacağız. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum yazabilirsiniz. Oradan size dönüş yapabilirim. İpi biraz uzun kesmişim arkadaşlar. Kendimi kaptırıyorum. Motifi ekrandan yok edebiliyorum. Ay.
Bakın arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ben tamamlayıp geleyim. Ondan sonra yayınımıza veda edelim. Evet arkadaşlar, bir şey daha göstermek istiyorum. Burada bir tane zürafa fazla gelecek. O yüzden bu şekilde boş kalmasın diye ben araya şimdi bu iki tane zürafayı buraya yaptım. Bu şekilde aynen işlemi devam edeceğim. Orada tek kalmasındansa, açık kalmaktansa ipim de biraz bozuldu da. Şu şekilde o üzerine falan gidince belli olmuyor.
Evet. Bakın. Şu şekilde misinayı zaten düzeltilebilir. Şu kısım arada pek belli olmadı. Çok dikkatli bakılırsa. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi motifimizin birinci sırası buydu. İkinci sırası tamamladık. Üçüncü sırası da yine aynı işlem. Şu şekilde misinayı şurada başlamıştım ben. Aslında sizin için başlamadım ama yine de <laughs> bunu yarım bırakıp videoyu çekmek için direkt geçtim. Aynı işlemi yapacağız. Üçüncü aşamada da biraz sıkıntılı oluyor. Sıralar yükseldikçe, çoğaldıkça yapması sadece bir iki zürafa gösterip bırakacağım. Pardon arkadaşlar. Bu şekilde çok dikkat isteyen bir motif, yine tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten dikkat etmezseniz kötü sonuçlar çıkıyor. Ve ben birkaç defa şu misinaya, birkaç demeyeyim artık kaç <laughs> defalar misinaya takılıp takılıp düştüm ve motifleri bozdum. Tabi şöyle takıldığım zaman komple çekiliyor. Çekildiği zaman da motif büzülüyor. Ne kadar düzeltirsen düzelt işe yaramıyor. O yüzden gerçekten dikkat gerektiren bir motif. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ben şu aşamasını gösterdim. Bu üstü de aynı bu şekilde devam edecek. Umarım sizlere bir faydam olmuştur. İnşallah olur da. Takıldığınız yer olursa yorumda yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Tekrar istediğiniz videolar olursa <laughs> yine çekerim. Söylemeniz yeterli. Arkadaşlar biraz durgun konuşuyorum. Böyle kekeme kekeme konuşuyorum birazcık bugün. Neden bilmiyorum ama kusura bakmayın. Kelime dağarcığım bugün çok kısıtlı. <laughs> Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.